I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda Daniu marka mig 200 modelli 200 amperlik IGBT teknolojisiyle yapılmış mini bir kaynak makinesinin tanıtımını yapacağız. Kaynak makineleri konusunda çok fazla tecrübe sahibi değilim. Bir ara elektrot kaynağıyla bir miktar uğraştım. Fakat bir türlü başarılı olamadım. Çünkü acayip yetenek ve acayip tecrübe isteyen konular bu kaynak konuları. Gördüğünüz gibi burada Banggood firmasından gelen kaynak makinemizin kutusu yer almakta. Şimdi birazdan sizlere hem kutu açılımını yapacağız hem de amatör bir kişinin bu kaynak makinesiyle iyi bir kaynak yapıp yapamayacağını deneyimleyerek hep birlikte göreceğiz inşallah. Öncelikle bu kaynak makinesini bize gönderen Banggood firmasının uluslararası küresel nitelikte bir alışveriş sitesi olduğunu belirtmek istiyorum. Oyuncak, kıyafet, spor malzemesi, teknik malzemeler, elektronik cihazlar gibi ihtiyaçlarınızı Banggood firmasından rahatlıkla internet üzerinden online olarak sipariş edebilir ve sipariş etmeden önce siteden bu alacağınız ya da almak isteyeceğiniz ürünlerin daha önceki incelemelerini ve bu ürünler hakkında yorumlarını okuyup ona göre ürünlerinizi getirtebilirsiniz. Videonun altında bu ürüne ait linki vereceğim arkadaşlar. Teknolojisiyle gerçekten güzel ve gerçekten kullanışlı bir makine olduğunu düşünüyorum. Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden ürünümüzün kutu açılımını ve kaynak işlemlerini gerçekleştirelim. Kutu gördüğünüz gibi kargoyla bu şekliyle Çin'den elinize Aras Kargo vasıtasıyla kapınıza kadar 5 kuruş para ödemeden geliyor. Ekstra bir kargo ücreti ödemiyorsunuz. İnternetten alışverişi yaparken ödeme yaptığınız haliyle orada nakliye ücreti, gümrük ücreti hepsi ürünün fiyatına yansıtılmış olarak ödemesini yapıyorsunuz ve daha sonrasında ekstra 5 kuruş para ödemeden bu şekilde kutulu vaziyette gayet güzel bir şekilde elinize ulaşıyor. Şimdi kutuyu açtığımızda arkadaşlar öncelikle kutunun içerisinden İngilizce bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu kılavuz birden fazla kaynak makinesinin bilgilerini içeren bir kılavuz. MIG 120 modeli, 130 modeli, 160, 200, 250 gibi modellerin hepsi için hazırlanmış bir kılavuz arkadaşlar.
Kılavuzu bir kenara koyuyoruz. Kutunun içerisinden gazsız kaynak makinemizde kullanılmak üzere kutuya konulmuş ve nemden, rutubetten herhangi bir şekilde etkilenmesin diye vakumlanmış kaynak telimiz çıkıyor. Makara halinde arkadaşlar. Bu makara halindeki telin ağırlığı 500 gram ve 0.8 milimetrelik bir kaynak makinesi. Ben araştırmalarıma göre yanlış bilmiyorsam bu kaynak makinesi hem 0.8 milimetre hem de 1 milimetre kaynak teliyle gazsız bir şekilde güzel kaynaklar yapıyor. Fakat kaynak yapan kişilerin ben profesyonel olduğunu düşünerek kaynaklarının çok güzel olduğunu gördüm. Ama ben bu konularda amatör biri olarak ilk defa bu kaynak makinesiyle bir kaynak yapacağım. Bu gazsız telli kaynak makineleriyle. Dediğim gibi herhangi bir tecrübem olmadığı için ben bu kaynağı tig kaynağı diye biliyorum ama yanılıyor olabilirim. Çünkü cihazın satışında mig kaynağı, tig kaynağı, mma kaynağı gibi ibareler var. Fakat bu kaynak türünün hangisi olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Bilen arkadaşlarımız lütfen yorumlarda bizi aydınlatsınlar. Bu tür kaynak işleri yapan makineler ve bu kaynak türünün adı nedir? Bizi bu konuda bilgilendirsinler. Neyse, telin haricinde bakın burada hemen bir ucu maşalı bir kablomuz çıkıyor. Bunu kaynak makinesinin giriş noktalarına bağlayacağız ve kaynak yapmak istediğimiz metalin herhangi bir yerinden artı bağlantısını yapacağız. Yine yanlış bilmiyorsam kaynak konusundaki tecrübesizliğimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Ben bu işi öğrenmek istiyorum. Onun için bu kaynak makinesini getirdim ve amatör biri bu makineyle kaynak yapabilir mi? Onu gözlemlemek istiyorum. Eminim aranızda bu durumda birçok arkadaşım vardır. Bilmediği için, bu kaynak işini öğrenemediği için birçok projesini gerçekleştiremeyen arkadaşlar, eğer bu makinede başarılı olursak siz de bu makineden satın alıp başarılı bir şekilde kaynak yapmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu maşalı kablomuzu da yine şu masamızın üzerine koyalım. Daha sonra hemen kaynak makinemizin kendisini kutusundan çıkaralım arkadaşlar. Evet. Buna torç başlığı diyorlar. Yanlış bilmiyorsam araştırmalarım neticesinde bu torç başlığı da makinenin üzerine montajlı bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Yani ayrı bir ünitesi yok, ayrı bir başlığı yok. Bu torç başlığı makinenin üzerinde sabit ve kutudan bir de Aynı zamanda elektrotlu kaynakta yapabildiği için bu makine böyle bir de başlık çıkıyor. Siz kablosunu ve maşasını alıp pensesini alıp elektrotlu kaynakta yapabiliyorsunuz. Adamlar düşünüp bu malzemeyi de koymuşlar. Elektrot kaynağı yapmak isteyenler bu makineyle elektrot kaynağı da yapabilsinler diye. Neyse, bu kablo başlığını da şuraya koyalım ve hemen kutunun içerisinde başka herhangi bir şey çıkmıyor sevgili dostlar. Kutumuzu şöyle kenara atalım ve hemen şu muhafaza için konmuş köpüklerimizi de makinemizden çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi köpükleri çıkardıktan sonra ortaya gayet güzel, gayet estetik, küçük ve hafif bir kaynak makinesi çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten hafif, yani öyle böyle değil. Başka kaynak makinelerinin yanında bu kaynak makinesi kuş kadar hafif arkadaşlar. 220 voltta çalışıyor bu kaynak makinemiz. Fakat siz sipariş verecek olursanız lütfen dikkat edin. Yanlış voltajda çalışan bir kaynak makinesi getirtmenizi istemeyiz. Kaynak makinemizin şu arka kısmına bir bakalım. Gördüğünüz gibi giriş AC 220 volt. Yani ülkemiz için tam birebir bir besleme voltajı var. Açma kapama anahtarı, on off anahtarı arkadaşlar ve kaynak makinesinin teknik bilgilerinin yazdığı etiketi. Hemen altında da herhangi bir durumda yoğun bir şekilde çalışırsanız kaynak makineniz ısındığında arızalanmasın diye fanlı bir havalandırması mevcut kaynak makinemizin. Dijital gösterge kısmı MIG 200 IGBT. Bizim kaynak makinemizin modeli. IGBT elektronikte anahtarlama elemanlarının geldiği son nokta. Anahtarlama işini en yüksek performansta en kuvvetli şekilde yapabilen elektronik komponentlere IGBT diyoruz biz. IGBT'leri anlatacağımız videolarımız da gelecek İnşallah, ama kanalın o seviyeye gelebilmesi için bekliyorum şu anda. Ama ileride inşallah IGBT'leri de ayrıntılı, detaylı bir şekilde anlatacağız. Bakın burada hemen fonksiyon seçme butonumuz var. Bir voltaj ayarımız ve bir de amper ayarımız var. Bu amper ayarı aynı zamanda bizim telimizin akış hızını da ayarlıyor diye biliyorum. Daha önceden izlediğim, seyrettiğim videolarda. Hemen bu kenarında kutunun gördüğünüz gibi iki tane klips koymuşlar ve bu klipsleri açtıktan sonra makinemiz, kaynak makinemiz bu şekilde açılıyor. İsterseniz kamerayı biraz yaklaştırayım ve kaynak makinesinin içini daha net görelim. Aynı zamanda da gazsız kaynak telimizi makinemize montajlayalım. Öncelikle kutunun içerisinde gönderilen kaynak telimizin vakumlanmış poşetini bir açalım. Şu şekilde ve telin makarasına ulaşalım. Makarayı poşetin içerisinden çıkardıktan sonra üzerindeki Bu kağıt tabakasını kaldırıyorum. Bunun bir yönünün olmadığını öğrendim ben yine internetteki araştırmalarımdan. Bu makarayı takacağımız kısmın başlıklarını çıkarıyorum arkadaşlar. Hemen teli de buradan bu şekilde boşa alıyorum. Dediğim gibi bir yönü yokmuş bu makaranın. Hemen tekrar yayını koyuyorum. Pulunu koyuyorum ve pardon, bunlardan önce şu kendi plastik parçasını koyduktan sonra yayı koyuyorum. Daha sonra pulu koyuyorum ve kelebek civatasını gördüğünüz gibi sıkıştırıyorum. Makarayı aşırı derecede sıkmadan makaranın rahatça döndüğünden emin olacak şekilde bu kelebek vidayı sıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra hemen bu teli bunun içerisinden geçireceğiz. Fakat ağzı yamuk olduğu için burayı bir düzeltmemiz lazım. Telin yamuk olan kısmını bir keski yardımıyla kesiyorum. Ve bu kısmı bir gevşetip bu şekilde biraz geri alıyorum arkadaşlar. Şu yayı düştü. Önce bunu bir takalım tekrar yerine. Buradaki bilyeyi, yani rulmanlı kısmı biraz geri çekip teli buradaki yay içerisinden makaranın içerisinden hemen buradan şu kısımdan arkadaşlar telin çıktığını görüp karşıdaki deliğe tekrar gireceğini gözlemliyorum ki tel yatağında ilerleyebilsin.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Bu şekilde sıktıktan sonra aynen yerine oturtuyoruz ve kaynak makinemizin on-off düğmesine, bu arka kısımdaki on-off düğmesine basıp kaynak makinemizi açıyoruz.
Torç başlığını elimize aldık. Kaynak makinemizin hemen fonksiyon düğmesine basarak 0.8 olanı seçeceğiz. Gördüğünüz gibi burada şu anda telin 1 milimetrede olduğunu gösteren ışık yanıyor arkadaşlar. Biz bunu hemen 0.8 olana getireceğiz. Bakın ben bastıkça geziyor ışık. 0.8 olana getirdim ve torç başlığındaki tetiğe basıyorum. Ve bakın telin yürüdüğünü görüyorum arkadaşlar buradan. Bir müddet tetiğe basılı tuttuktan sonra torç başlığının ağzından telin geldiğini gözlemliyorum. Evet, telin fazlalığını şimdilik keselim arkadaşlar. Ve şu anda kaynak makinemiz kaynak yapmak için hazır bir vaziyette. Hemen üst kapağını bir kapatalım. Şu kapak klipslerini de kilitledikten sonra kaynak makinemiz gayet güzel bir şekilde kaynak yapmak için hazır sevgili dostlar. Hemen dilerseniz ilk kaynak denemelerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi iki metal parçayı birbirine kaynatacağım. Gördüğünüz gibi her biri de neredeyse 1 milimetre kalınlığında iki ayrı metal parçası. Bunları şu şekilde birbirine kaynatmaya çalışacağım. Sizi temin ederim ki bu benim ilk defa yapacağım bir kaynak türü. Daha önceden herhangi bir en ufak tecrübem yok bu konuda. İlk defa bu torç başlığını bu kaynak makinesinde elime aldım ve ilk defa sizinle birlikte burada kaynak yapacağım. Bakalım amatör biri olarak bu kaynak makinesinde nasıl bir kaynak yapacağız arkadaşlar. Voltaj seviyesini <clears throat> ortalara bir yere şöyle ayarlıyorum. Akım kısmını da metalimin çok kalın olmadığını düşünerek şöyle 80 amperler civarına ayarlayacağım. Yalnız bu işlemi yaparken dikkat etmeniz gereken noktalardan biri de kesinlikle ve kesinlikle kaynak gözlüksüz bu işi yapmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben acemi olduğum için arada bir çekebilirim ama kesinlikle aslında kaynak yapılan yüzeye bakmamak lazım. Çünkü gözleriniz için müthiş derecede zararlı olabilir. Hemen şu şekilde tutturduktan sonra gözlerimi bir kapatıyorum ve yavaşça kaynak yapmak istediğim noktaya dokunduruyorum. Evet, galiba puntası tuttu arkadaşlar. Küçük bir punta.
Evet, burası da tuttu. Çok küçük bir punto attım ama şimdi yaklaştırıyorum ve kaynak gözlüğümle bakarak kaynak yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, birazcık kaydırmışım. İki metalin tam ortasına denk gelmemiş. Birine doğru kaymış. Ama sanırım olacak gibi bu iş. Denemeye devam ediyorum. Evet. Bir birlikte kontrol edelim bakalım nasıl bir kaynak oldu. İyi mi değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın şu kısım ilk bu metale yakınlaştırarak yaptığım kısım. Şurada da yeni yaptığım ve iki metali ortalamaya çalıştığım kısım var ve gayet güzel, gayet sağlam bir şekilde iki metali birbirine kaynatmış. Yemin ediyorum gücümden en ufak bir taviz vermiyorum. Gücümü mümkün mertebe kullanıyorum ve kaynak mükemmel derecede sağlam olmuş. Ve bu ilk deneme arkadaşlar, yani düşünün birkaç kez üzerinde denemeler yapsanız ve birkaç video izleyip onların tarif ettiği, tecrübeli kaynak ustalarının tarif ettiği teknikleri kullanarak yapsanız emin olun çok güzel kaynaklar yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi bir de bu kaynak makinelerinde şöyle bir olay var. Akım, voltaj ayarı, ondan sonra işte kimisi zikzak çizerek yapıyor, kimisi daireler çizerek yapıyor. Hangi metalin kaynatılacağı falan, bunların hepsi çok önemli konular. Biraz araştırma yaptıktan sonra emin olun bu konularda profesyonelleşeceğinize ben şu gördüğüm kaynaktan sonra inanıyorum. Öyle olacağını düşünüyorum. Neyse, kaynak makinemizi açalım ve birkaç deneme daha yapalım. Bakalım daha da iyi kaynak yapabilecek miyiz? Daha iyi neticeler alabilecek miyiz? Şimdi tekrar açtık ve Evet arkadaşlar, bu kaynağın daha temiz ve daha düzgün olduğunu düşünüyorum bu seferki. Çünkü bunda zikzak çizerek değil de daireler çizerek yapmaya çalıştım kaynağı ve emin olun çok daha iyi netice aldığımı düşünüyorum. Bir de şu var arkadaşlar, bakın sıfıra sıfır yanaştırmama rağmen metaller kaynak neticesinde herhalde çekme yaptı ki açısı birazcık V şeklini aldı iki metalin. Bunu tabii yapacağınız yere göre önlemini almanız lazım diye düşünüyorum. Elektrot kaynağı benim hevesimi kırmıştı arkadaşlar. 2 gün boyunca uğraştım ve sağlıklı düzgün bir kaynak yapamadım. Biliyorsunuz ki KAYAELC olarak biz her yaptığımız işi en güzeliyle, en mükemmel haliyle yapmayı isteriz. Ve bu yüzden elektrot kaynağından yılmıştım ve ben bunu yapamayacağım arkadaş deyip bir kenara bırakmıştım. Ondan beridir de uğraşmıyordum. Ama bu TIG kaynağından biraz önceki ilk denemelerimde gördüğüme göre umutluyum arkadaşlar. Birkaç denemeden ve birkaç tecrübeden sonra emin olun güzel bir kaynak yapabileceğimi düşünüyorum artık ben. Woo! Evet, gerçekten mükemmel olmasa da mükemmele yakın denecek seviyede bir kaynak olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın bu yaptığımız kaynak gayet güzel, iki metali birbirine tutturmuş. Sadece biraz şekil bozukluğu var kaynakta, istediğimizin aksine daha düzgün bir şekilde, daha akıcı bir şekilde olmasını isteriz tabii ki. Çünkü ben bazen öyle kaynaklar görüyorum ki ya diyorum bunu yapan usta ne becerikliymiş, ne maharetli bir adammış, ne kadar güzel kaynak yapmış diye istemeden içimden geçiriyorum arkadaşlar. İşte biz de o durumu yakalayabilmek için birazcık Bu durumu tecrübe etmemiz lazım. Yani defalarca bu görüntü bozukluğunu düzeltmek için çaba göstermemiz lazım. Onun haricinde kaynak gayet sağlam bir şekilde tutuyor ve güvenilir. Yani elektrot kaynağında şekilin bozuk olmasının yanı sıra metaller birbirine sağlam bir şekilde tutunamıyordu arkadaşlar. Çok çabuk bir şekilde kırılıyordu. Bu kaynakta öyle bir durum söz konusu değil. Gayet sağlam bir şekilde tutuyor. Fakat dediğim gibi biraz şekil bozukluğu var. İşte bu da el maharetiyle, tecrübeyle defalarca tekrar tekrar kaynak yapmayla düzeltilecek bir şey. Amatör bir şekilde yaptığımız kaynağı hep beraber gözlemledik ve gayet ümitvari bir sonuç elde ettik. Sizi temin ederim ve sizlere yemin ederim ki bu benim hayatımda yaptığım ilk tig kaynağı arkadaşlar, ki ben bunun adını tig kaynağı diye biliyorum. Yanlışım varsa lütfen yorumlarda beni düzeltin. İlk tig kaynağı ve ilk olmasına rağmen ben dediğim gibi çok umutluyum bu kaynak işinden. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu videomuz da buraya kadar. Bu tür teknik ve bilimsel konulara ilgi duyuyorsanız ve merakınız varsa lütfen kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.